İki halkadan oluşan bir zincir parçası on üç santim, üç halkadan oluşan zincir parçası ise on sekiz santim uzunluğundadır. iki halka on üç santim, üç halka on sekiz santim. Buna göre kırk halkadan oluşan bir zincir parçasının uzunluğu kaç santimdir demiş. Arkadaşlar o zaman ne yapacağız burada? Şimdi iki halkanın boyunu kullanacağız ama burada bir ne var? Aslında burada arkadaşlar bak şu halka, bak şunu halka bir tam halka alsam, şu halkayı tam halka alsam, ben bunun boyuna A dersem şu geriye kalan halkanın boyu ne olacak arkadaşlarım o zaman? B santim değil mi? O zaman A artı B eşittir on üç. Şimdi geldim buraya. Bak yine tam halka alıyorum. A santim. Bak yarım halka aldım. B santim yarım halka aldım. B santim. Yani o zaman A artı iki B'de on sekiz demeye hakkım yok mu? Şimdi buradan A'yı B'yi bulabilir miyim? Bulabilirim. O zaman ben burayı eksi A ile çarparsam eksi A eksi B eşittir eksi on üç. Burası A artı iki B eşittir on sekiz. Taraf tarafa toplarsam buradan B eşittir beş geldi. A da o zaman kaç gelir? A da şurada yazarsam B yerine beş yazarsam A da sekiz gelir. Tamam. kırk halka diyor. Arkadaşlar bak denklemin mantığı kolay bak. iki halka için bak. Burada iki tane halka yok muydu? iki halka için A artı B. üç halka için ne yaptım arkadaşlarım? A artı iki B. Dikkat edin ben kırk halka için o zaman ben ne yazacağım? A artı bak ikinin bir eksiği B. üçün bir eksiği iki yaptı iki B. O zaman kırkın bir eksiği otuz dokuz B yapacaktır kırk halkanın boyu. Yani şöyle arkadaşlarım mantığı. Şöyle arkadaşlarım mantığını. Bir tane A gelecek tam açı tam A'da A gelecek, yerleri şöyle şöyle B gelecek. Yani otuz dokuz tane B yapar dedik. Denklemde mantığını yakaladım. Buradan A yerine sekiz yazacağım artı otuz dokuz çarpı B yerine de beş yazacağım. sekiz artı yüz elli kırk beş yüz doksan beş yapar. O da işte arkadaşlarım yüz doksan sekiz iki yüz üç santim yapacaktır diyeceğiz dostlarım. Güzel bir soru tarzı. E, tatlı bir soru. Sınavda gelebilecek soru tarzından yine bir tanesi.